Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Hazal Subaşı'nın yeni sevgilisiyle olan görüntülerini sizlerle paylaşmak istedim. Ve bildiğiniz üzere Hazal Subaşı Rıza Kocaoğlu ile çok güzel giden bir ilişkileri vardı. Fakat şimdi ise ayrılmışlar. Onlar ilişkilerini sürdüremediklerini, anlaşamadıkları için de ilişkilerini sonlandırmaya karar almışlardı. Fakat şimdi ise Hazal Subaşı'nın yeni bir sevgilisi var ve magazin ise Hazal Subaşı'nın bu yeni sevgilisini konuşuyor. İşte yeni sevgilisiyle Hazal Subaşı'nın yeni görüntülerini sizlerle paylaşmak istedim. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.